Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Yeni bir paket açılışı videosundan, yeni bir futbol videosundan herkese merhaba. Saate baktığımızda şu an saatimiz 5:39. Cumhuriyet'in hayırlı Ramazanlar. Oyuna giriş yaptık. Belki de Türkiye'nin ilk paket açılışını yapacağız şu an. Yeni çok güzel savunma oyuncularımız geldi. Maldini, Thuram tam eksik olan bölgelerimize sol bek, sağ bek lazımdı bize. Şimdi paket açılışına geçmeden önce şöyle baktığımızda Maldini hem sol kanatlı hem stoperde hem sol bekte oynuyor. Gayet güzel. Aşılmaz defans özelliği var. Tam da böyle işimize yarayabilecek defans özelliklerinden. Şu anda ben baktım Xabi Alonso ile bir 104 oluyor. İkinci güçlendiricilerle henüz 105 yapamadık. Ama tabii ki de özel basımlar gelir zaten. Özel basımlar geldiğinde biz size atarız. Thuram da aynı şekilde hem stoper oynuyor hem sağ bek oynuyor. Tam eksik bölgemize yine yarayacak bir isim. Top kapma özelliği var. Top kapma, ikili mücadele, agresiflik, hızlanma ve fiziksel temaslarda 2 arttırıyor arkadaşlar. Top kapma özelliğinde gayet güzel. Şöyle baktığımızda yıkılmaz kale özelliğini gördüm orada arkadaşlar. Çok pardon. Bir de yeni kış transferleri geldi. Oraya da bir bakarız. Şimdi şöyle baktığımda arkadaşlar yerine ortamımız var. Top kesmemiz var. Açıyı daraltma, hava üstünlüğü, yıkılmaz kale özelliği de var arkadaşlar. Gayet güzel. Yani özellikler çok iyi abi. Umarım bu MyClub'ı çıkartabiliriz bunu. İnşallah çıkacak. Şimdi şöyle bir Xabi Alonso'ya baktığımızda da geriden oyun kurma var. Daha Xabi Alonso'muz işte yeni bir tık düşük. 103 seviye. Belki 104 oluyordur, ona tam emin değilim. Şöyle bir kış transferlerine de bakalım. Paket açılışımıza geçelim. Kış transferlerine baktığımızda arkadaşlar Marmoush'u görüyoruz. Kravestiano 101 seviyeye kadar çıkmakta. Walker'ımız var. Dikkat çeken isimlerden. Onun dışında gayet de güzel diğer isimler de var zaten. Buraya Türkiye'den hiçbir oyuncuyu tabii ki de eklememişler. Şimdi evet abi, şimdi biz lafımızı fazla uzatmayalım. Hemen bir ilk onlumuzu patlatalım. İlk onluda belki bir isim gelebilir. Bakalım gelecek mi? Haydi bakalım ilk onlumuz. Evet, hadi fake atma Konami. Yapma be Konami.
Bir de bunu adet belledi.
Harbiden yani fake atmayı artık Konami kendine bir... Lan be. Yani fake atmasa renkli kart bile gelmedi. Evet bakalım normal MyClub'lardan çıkarabilecek miyiz? Havai fişeğimiz patladı. Belki sarıya döner. Ve dönmedi.
Haydi bakalım. Şöyle bir üçüncü de patlatalım. Evet, yine gelmedi. En hızlı paket açılış videomuz oldu galiba. Şöyle bir sıralamayı bir değiştirelim. Yani bize Thuram da çıksa çok güzel olur. Thuram'a da ihtiyacımız var aslında. Tam böyle yine maalesef renkli kart bile vermedi Konami. Son top açılışımız. Tabi bu devam ederse belki edebiliriz video yoğun ilk gelirse. İçerisi bir sarı gibi oldu ama olmadı. Evet, maalesef. Maalesef. Renkli kart bile vermedi Konami, olacak iş mi? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle bir genel derece yapalım. Yani şuna bakar mısınız? Hiçbir renkli kartı vermemek için direnmiş Konami ya. Resmen direnmiş. Umarım siz şanslısınızdır. Maalesef henüz çıkartamadık. Tam da eksik bölgelerimiz vardı ama yapacak bir şey yok. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.